Merhaba arkadaşlar, bugün yine kolay ve az malzemeli bir tatlı ile karşınızdayım. Acaba bu akşam ne tatlı pişirsem diye düşünüyorsanız bence denenebilir lezzetli bir tarif. Öncelikli olarak bir su bardağı şeker kullanacağım. Kullandığım su bardağı 200 milimlik bir bardak. Ardından 5 yemek kaşığı dolu dolu nişasta kullanıyorum. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Şimdi kuru malzemelerimi öncelikle güzelce karıştırıyorum. 1 litre sütü üzerine ilave ediyorum. Sütü ilave ettikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ardından ocağa tencereye alıyorum. Orta ateşte kaynayana kadar pişiriyorum. Bu süreçte karıştırmayı asla bırakmıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısarak birkaç dakika daha karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından ocaktan indiriyoruz tatlımızı. Evet, tatlımız kaynadı ve koyulaştı gördüğünüz gibi. Şimdi tatlımı kelepçeli bir kalıbın içerisine yağlı kağıt serdim. Onun içerisine dökeceğim. Bu arada siz dilerseniz yağlı kağıt kullanmadan herhangi bir borcamın içerisine de dökebilirsiniz. Ben kolay çıkarmak amacıyla böyle tercih ettim. Şimdi bir spatula yardımıyla tencerenin içerisindeki muhallebiyi kalıba dökeceğim. Elimdeki spatula yardımıyla ve biraz kalıbımı sallayarak üzerini düzeltmek istiyorum.
Tatlım şu haliyle hazır. Bunu önce birazcık ılıması için balkonda bekleteceğim. Ardından buzdolabına atıp 2 saatte orada soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra üzerindeki süslemeye geçeceğiz. Sıra geldi tatlımızın süslemesine. Ben süsleme için bir paket çikolata sosu ve biraz Hindistan cevizi kullanacağım. Şimdi çikolata sosumuzu yapıyoruz. Bildiğiniz tarifle, arkasındaki tarifle de yapabilirsiniz. Ben daha koyu bir kıvam elde etmek istiyorum. O yüzden tarife göre 2,5 su bardağı olan sütü ben 2 su bardağı olarak kullanacağım. Çikolata sosumuzu da kaynayana kadar ocak üzerinde karıştıracağım. Ardından birazcık soğumaya bırakıp tatlının üzerine ekleyeceğim. Ve son aşama sıra geldi tatlımızı kalıptan çıkartıp süslemeye. Tatlımızı kalıbından rahatça çıkartmak için ben kelepçeli kalıp kullanmıştım. Onu yine tepsinin üzerine yerleştirmek istiyorum. Ne olur ne olmaz yine de. Şöyle gördüğünüz gibi bakın rahatça ayrılıyor. Şimdi üzerine çikolata sosumu dökeceğim. Eğer çikolata sosunuzun etrafa çok dağılmasını tercih etmiyorsanız kalıptan çıkarmadan da dökebilirsiniz tabii ki. Ben biraz kenarlarına da gelmesini istedim. Bu yüzden kalıptan çıkartarak dökmeyi tercih ettim. Ve üzerine istediğiniz miktarda Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Dilerseniz fındık, badem ya da pasta süslemelerini seviyorsanız onları da tercih edebilirsiniz. Ben Hindistan cevizini seviyorum. Ayrıca bir siyah bir beyaz, bir siyah bir beyaz kat kat görüntüsünden de hoşlandığım için bol miktarda Hindistan ceviziyle süslemeyi tercih ediyorum.
Ve benim tatlım hazır arkadaşlar. Ben şimdi bunu iyice soğuması için tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Ardından yiyeceğiniz zaman dilediğiniz gibi dilimleyerek tüketebilirsiniz. Dilimlerken bıçağınızı ıslatırsanız daha kolay dilimlendiğini ve bıçağa daha az bulaştığını göreceksiniz. Şimdiden afiyet olsun.